Give me a second to get ready, gotta. I need a moment, get it steady, gotta.
Arkadaşlar bu bizim Cico yüz altı G T I serimizin ikinci bölümü. İlk defa izleyenler için kısaca anlatayım. Geçtiğimiz yıl Cico ile yarıştaydık. Fakat o yarışta motoru kırdık. Sonrasında Cico aylarca garajda öylece bekledi. Sizler sürekli yorumlarda yazdınız. Cico ne oldu? Ne zaman geri dönecek diye. Biz de dedik ki artık zamanı geldi. İlk bölümde arabayı çekiciyle Aksoy Tuning'e getirmiştik. Şimdi geldik ikinci bölüme. Kaza görüntüleri falan var. Kazayı biz kimle yapmıştık?
Yaşıyoruz.
Yaparken içini dolduralım mı? Harici bir tane beyin giriyoruz. Turbo şarjörü koyuyoruz. Araba felaket.
Teker teker söküp atıyoruz.
Gırtlağına kadar dolduruyoruz. Okey, geldi.
Cico yeniden doğuyor dostlar. Ve bu sadece bir tamir değil, bu bir dönüş hikayesi.
Beni unuttun sandım.
Görüşürüz canım. Hiç korkma sakın. Günaydın YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi Kosifler. Nasılsınız biz bakalım arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere arkadaşlar çok sevdiğim, çok sevdiğiniz, motorunu kırdığımız ve geçen hafta Aksoy Tuning'e götürdüğümüz Cico'muz yüz altı G T I'mizin motorunu bugün indiriyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Sabah çok erken kalktım. Yüzümde hala yatak, yorgan çizgileri belli oluyor olabilir. Hemen şimdi Aksoy Tuning'e gidiyoruz arkadaşlar. Giderken bir de misafirimiz olacak. Bugünkü videoda bizlerle birlikte olacak. Bir arkadaşım olacak, bir akrabam olacak arkadaşlar. Hadi bakalım video başlayalım. Video başlamadan önce Cico videosunun serisinin, Cico videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalımıza abone olup bizleri iki milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım video başlasın.
Arkadaşlar iki dakika mola verdim. Yiyecek bir şeyler aldım. Hem kendim için hem amcaoğlu için. Şimdi gidiyoruz, amcaoğlunu alacağız. Oradan doğru Aksoy'a. Evet geldik.
Geldin mi kanka?
Geldim kanki.
Tamam, çıkıyorum bir dakika.
Tamam çık. Bir yandan da konumumuzu girelim. Aksoy Tuning. otuz beş dakika güzel. Trafikle uğraşmayacağız. Bu arada Zafer abinizi en son Fenerbahçe maçı videosunda görmüştünüz. Bu sezon geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bulduk.
Ne haber?
Sen nasılsın?
İyi uyanabildin mi?
İyiyim ya. Ben zaten çok şey yapmıyorum hacı ya.
Dün gece...
Yani kendime şeyi alıştırdım. dört beş saat uykuya.
Kanka o o alıştırdım değil de yaşlandık. Yaşlanınca uyku yetiyor yani.
<laughs> Aynen aynen. Ya işte, değil mi?
dört beş saat yetiyor harbiden.
Doğru.
Hadi bakalım gidiyoruz. Amcaoğlu orada yiyecek bir şeyler var. Biri senin biri benim.
Neyle aldın?
Kanka roast beef'li bu.
Yiyecek misin şimdi?
Tabii yiyelim. Yolda yemenin keyfi başkadır yani.
E, yeriz. Yeriz de bir içecek bir şey alsaydın ya.
Şu buzdolabında.
Buzdolabında mı var? Burada mı? Neresi?
Aç görürsün. Kanka çok lezzetlidir ha.
Hmm. Oğlum çok güzel lan.
Çok güzel değil mi?
<laughs>
Ya arkadaşlar gördünüz mü? Ben her seyahatte şey yapıyorum ya böyle. Leziz, nefis yapıyorum size. Al bak. Adamın suratını anladınız da kanka. <laughs> Oğlum böyle bir şey yok. on tane yerim ha, abartma söyleyeyim. Vallahi on tane yerim. Peş peşe yerim.
Ekmeği de çok güzel değil mi hacı? Oh.
Leziz, nefis. Böyle bir şey yok.
Vurayım mı arkandan?
Ah. Ne demek bu? Lan maşallah ne yağmaya başladı be. Vallahi billahi. Arkadaşlar bu arada size özel bir bilgi vereyim. Hani benim Made in Turkey şarkısı var ya, o klipte bir kaza görüntüleri falan var. İşte o kazayı biz kimle yapmıştık?
Benle.
Evet, amcaoğlu
Ben şeyden uçtum. Arabanın bagajından yola uçtum.
bagajından uçtu. Patella kemiğini kırdı.
Evet.
Patella tam şurası.
Şuraya tam böyle ortadan ikiye kırıldı.
Dizin dizi. Aynen dizini kırmıştı arkadaşlar.
Yaşıyoruz sağ olsun. Allah'a şükürler olsun.
Ben o videonun bir gün canlandırmasını yapacağım biliyor musun? Benden istiyorlar. Kaza anının canlandırmasını.
Nasıl ben nasıl ben nasıl uçacağım hacı?
Hacı bilmiyorum, onu yapacağız bir şekilde. Bir, bir, bir arkadaş daha vardı o zaman yanımızda.
Uçarız ya, yine uçarız. Uçarız.
Ona ulaşamayız, ona bir figüran koyarız onun yerine bir.
Altı altı. Olur. Hiç zarar hiç zarar görmemiştim.
Çünkü o zaten hiç zarar görmedi. Acayip hayatının tecrübesini edinmişti anasını satayım.
Ma- yani iyi ki görmedi, o ayrı da.
Güzeldi ama. Ya kötü. Şimdi konuşunca şey oluyor da orada o an tabii kötüydü.
Evet, evet, evet.
Ama değişik bir olaydı yani. Şok. Tam bir şok.
Tabii şoktu arkadaşlar. Akşam gece birde evde oturuyordum.
Ben çağırdım.
Bak bu, bu çocuk kızlara hava atacağım diye arkadaşlar.
Evet evet aynen öyle.
Gel dedi, al beni dedi, servisin önünden gazlarız dedi. İyi dedim, geleyim. Ben de zaten geri vites yok biliyorsunuz.
Sıfır geri vites.
Öyle. Detayları sonra bir gün videoda çekeceğim arkadaşlar size.
Evet konuşuruz.
Evet arkadaşlar, geldik yuvaya.
The official partner of the UEFA Conference League. Laufen.
Geldik yuvaya. Şu arabayı şuraya bir yere park edelim. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar geldik. Hadi Hakan Usta'nın yanına gidelim.
Ben sökeceğim arabayı.
Vallahi.
Hmm.
Ah. Gel gidelim bakalım. Hakan Usta geldi mi? Makine nasıl? Ne yanlarsın sen bunu değil mi?
Mahvederim acı.
Acayip iyi yanlar ha. Zafer'in ayak debriyaj falan acayip iyidir arkadaşlar. Bak zaten Paul Walker gibi görüyorsunuz.
Şöyle.
Oğlum bizim makine nerede? Arkadaşlar Cico burada bir yerde almış herhalde içeriye Cico'yu. Dur bakalım. Yok lan, Cico buradaydı, en son buraya bıraktık. Hakan Usta'nın sesini duyuyorum. Aa, yerleştirmiş. Selamun aleyküm. Amcaoğlu benim makine bu işte. Seninle hiç bilmedik değil mi barıştığımızdan beri?
Ben de bitsin.
Arkadaşlar biz Zafer'le küstük yıllarca. <laughs>
Bitsin de bir tur atacağım ya.
Vallahi.
Ha, bir gazlarım, eski günlerime dönerim yine.
üç yüz altı zamandan hatırlıyorsun ama değil mi?
Neler neler. Kanka şimdi bunda çok iş yok. Bu hallolur.
Ne diyorsun ya?
Baktım biraz.
Motorun içini açınca göreceğiz şimdi ne olduğunu, ne bittiğini. Hakan Usta arkadaşlar ayarlamış gördüğünüz gibi Cico'yu. Kanka jantlarım nasıl? Çok iyi değil mi ama?
Oz Racing'e benziyor. Gran Turismo'da alıyorduk.
Aynen. Bunları artık Türkiye'de üretiyorlar zaten ya.
Görüyor musun? Boşta olduğu için dönüyor. Yoksa dönmez.
Coilover var arabada kanka. İstediğim gibi yere basabiliyorum bunu.
Var mı?
Tabii sıfırlayabiliyorum.
Vallahi.
Tabii bak burada var, görürsün. Bak kırmızı kırmızı bak, görüyor musun? Çevir, elinle çevirerek onu aşağıya indirdiğin zaman iniyor araba.
Aa, manuel de var.
Kanka her türlü modifikasyon mevcut bizde ya. Kanka bak ben arabanın içini falan şey yaptım. Gördün mü sen içini? Bak koltuklarını falan hep yeniledim. Sarı yaptım. Görüyor musun? Deri kol, deri koltuk attık buraya. Direksiyonu falan da şey yaptık. Tavanı mavanı hep yeniledim. Bak buraları da yeniledim böyle. Rengi kırmızıydı bunun. Arkadaşlar şimdi birazdan ne yapacağız? Aracın motorunu komple aşağıya indireceğiz. Hakan Usta ile birlikte. Hakan Usta kahvaltısını falan yaptı şimdi. Telefon görüşmeleri yapıyor. Bakalım nelerle karşılaşacağız ama Hakan Usta'nın çok çok iyi, güzel bir şekilde toplayacağını düşünüyorum motoru. Umarım da içinden çok fazla masraf çıkmaz. Neden çok masraf çıkmasını istiyorum? Çünkü masraf ne kadar yüksek çıkarsa bu araba burada o kadar fazla duracak. Şimdi motoru sökeceğiz. Motorun içindeki bütün parçaları, işte supapları, pistonları, bilmem neleri, yatakları bakacağız. Nereleri zarar görmüş, nereleri görmemiş hepsini öğreneceğiz hep birlikte. Duruma göre de çıkan parçaların fiyatlarını alacağız. Gideceğiz, parçaları alacağız hep birlikte. İşte o da bizim maliyetimiz olacak. Haliyle Siz de biliyorsunuz taşınma sürecindeydik vesaire vesaire, hep aynı şeyleri söylemek de istemiyorum ama masraf oluyor yani açıkçası. O yüzden de biraz yavaş gideceğim yani elimden geldiğince. He, beklediğimiz kadar yüksek bir şey olmazsa zaten haftaya çıkar araba yani, atıyorum supap başları eğilmiştir falan, çok büyük zarar yoktur, şanzımana bir şey olmamıştır. Ki şanzımana bir şey olduğunu düşünmüyorum, araba vitese giriyor hala. Sadece araba kompresör yemiyor, muhtemelen dedikleri gibi supap mupap eğdik acaba onları, bilmiyorum ne oldu işte, göreceğiz. Ben de sizle birlikte öğreneceğim aynı zamanda. Ya ben motorun içine bu kadar hiç hiçbir zaman dahil olmadım. İlk defa dahil olacağım. Hep birlikte göreceğiz. Bak şimdi hemen gösteriyorum sana videoyu kral. Nasıl kırdığımı gör. üçü sonluyorum. dörde alacakken dörde girmiyor. Zat diye ikiye koyuyorum. Araba şu oluyor bak. Gördün mü dumanı? Kara duman attı. Peşinden de iki kere patlatıyor. Sonra araba ibre yavaş yavaş geriye doğru düştü. Araba yavaşladı, gaz yemedi. Sağa çektim, durdum.
Marşa bastığında çalışmıyor.
Çalışmadı.
Motor dönüyor mu peki?
Kompresör yok arabada.
Ma marşa bastığında motor hiç dönüyor mu?
Yok, dönmüyor diye biliyorum.
Dönüyor.
Onları da denedik video içerisinde. Şimdi de deneyebiliriz.
Yağ kokusu geliyor ama benim burnuma nereden geliyor? Buradan mı geliyor?
Abi buradan yağ ma kaçırıyordur altlarda, üstlerde, her yerde. Hakan Usta başladı çekmeye. Heyecan dorukta arkadaşlar. Motoru indireceğiz kardeşim. Ama ben eminim ki Hakan Usta bunu var ya bir yapacak arkadaşlar. Ha, Hakan Usta yapacağız mı? Ya gülme ya.
Tamam yok şey diyorum da yaparken içini dolduralım mı? Forge'ye gidelim komple.
Sen diyorsun ki gel gelme etme. Ben geleceğim ki onları konuşacağız seninle. Dolduralım mı doldurmayalım mı? Maliyetimiz ne olur? Onları analiz edeceğiz.
Satmazsan dolduracaksın. Satarsan maliyet yüksek çıkıyor. Arabayı satarsan doldurmayacaksın.
Ben satmayı düşünmüyorum arabaya. Bu arabayı ben nasıl satayım? Beni linçlerler, öldürürler beni. Bu arabayı satamam abi. Kitle var, izleyicim var. Bu arabanın izleyicileri nasıl biliyor musun abi? Bu arabayı satın almış adamlar gibi düşün. Anladın mı? Bunlar bana izlediler, ben bu arabayı satın aldım.
Geri kalanı konuşacağız.
Konuşacağız. Yavaş yavaş yapacağız. Gerekirse burada bir sene yatıracağız. Ama arabayı buradan belki fişek gibi çıkartacağız. He Hakan Ustam? Şu an heyecanlandım bak. Böyle yaklaştım Hakan Usta, ben çıldırıyorum ya.
Motoru indirip yere dağıtırız. Arızasına bakarız, çekip bir kenara koyarız.
Tamam.
Alıp
Beklersek daha üst düzeyde bir yükleme yapabiliriz.
üst düzeyde dediğim gibi abi o şekilde yaparsak komple forge girersek, forge girdiğimizde mecbur içini doldurduğumuzda bunun komple bobinlerini çıkarıyoruz. Tek tek harici bobin giriyoruz. Harici bir tane beyin giriyoruz. Bunun yerine getiriyoruz, bir tane dediğim turbo şarjörü koyuyoruz montaj.
Evet.
Oradaki aldığımız üretimi bir tane integral radyatörüne giriyoruz. İntegral radyatörüne çıkıyoruz, bir daha buraya giriyoruz. Yani biraz maliyetli iştir.
Tabii maliyeti artıyor.
Ortalama dediğim gibi şu anda mesela diyelim ki yüz otuz beygir ya. Mesela o zaman çıkarıyorsun dört yüz beygire çıkarıyorsun.
Evet.
Yani yerde tutamıyorsun. Onları yaptıktan sonra fren sistemlerine giriyorsun. Diskleri büyütüyorsun. Kaliperleri büyütüyorsun. Çünkü bu motorun gücüne göre frenini ayarlaman lazım.
Tabii. Abi onun sonu yok bir de. O turboluyla alıyorsun, çıkıyorsun, bir daha geliyorsun buraya.
Abi onu yaptım mı? Onu yaptım çünkü yani yüz, yüz otuz beş ondan toplarız.
Yok abi o çok pahalı ya. O kadarına gerek yok. Biz toplayalım normal. Ben aslında derdim ne biliyor musun?
Değiştiririz.
S iki bin almak. S iki bine geçeceğim ben. Öyle planlıyorum. S iki binle uğraşmak istiyorum biraz.
Kaç bin ki?
Ha? Abi iki buçuk milyon falan istiyor. üç milyon.
Abi iki buçuk ver, o iki, iki buçuk ona vereceğine abi bir tane üç yüz elli Z alsana.
Belki beş milyondur. Onu da alabilir. Türkiye'de var mı o?
He var abi. Araba felaket.
Evet.
Tartıştık, konuştuk arkadaşlar. Hakan Usta olabilitesi olan yüklemeleri, neler yapabileceğimizi vesaire de anlattı arkadaşlar. Tabii yine biraz önce de söylediğim gibi maliyetler söz konusu burada. Yani buna bir turbo girersek bir üç yüz elli dört yüz bin liraları gözden çıkarmamız lazım. Şu anda benim zaten durumum yok açıkçası. Zaten halihazırda da bir tane araba almam gerekiyor Selma'ya, biliyorsunuz. Sıkışım. Sizlerle video bile çekemiyorum hafta içi. Çünkü Selma Yankı'yı götürüp getiriyorum vesaire. E, ev dışarıda, ev uzakta. Dolayısıyla Selma'yı da bir araba alıp o görevi Selma'ya devretmem gerekiyor her şeyden önce. E, bu da bir maliyet. Bakalım yani. Bakalım. Şimdi bir toplayalım arabamızı. Bir açalım bakalım ne var, ne oldu. Günde olmadan neler doğar. Göreceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Let's go.
Beymen nokta com Beymen nokta com.
Let's go. Evet, Hakan Usta arabayı aldı geliyor.
Sökmeye başla.
Berat anlıyor mu o işlerden?
Abi.
Ne diyorsun ya? Adamım benim o ya.
Akü makü hepsini çıkar. Berat koy buraya.
Vallahi mı?
Evet. O çarpılmıyor.
Yok yok, çarpılmazsın. Eyvah, bu soru kötüydü. Bu soru beklenmedik bir soruydu. Berat yapma gözünü seveyim. Berat'ı tanıyorsunuz arkadaşlar, İslam'ın oğlu. Ver bir yıldız oradan. Ver kral, ver, hemen başlayalım. Seriden başlayalım. Seriden. Bunlar ha. Şu. Şu filtreyi sökelim. Seriden. Zaten yırtılmış hacı, baksana. Aa, hava filtresi yırtık.
Hava kaçırıyor. Beygir düşer. Net beygir düşer.
Biliyorsun. Bu işi biliyorsun kardeşim var ya. Hiçbir şey kaçmıyor.
Hava kaçırırsa beygir düşer.
Hakan Usta, filtreyi söktüm, buraya mı atayım? Buraya, buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yerimiz var. Buraya teker teker söküp atıyoruz. Bir anahtar lazım. on numara da dokuz numara. Bakayım on numara olması lazım buna. on, on bir lazım.
Ala on bir.
Şu aküyü de alalım da şuradan. Bu on bir mi lan? Allah Allah. on iki o zaman. on iki zaten orada bir yerdeydi. Oldu. Bak altta bir tane yeri var sabitleme. Yıldız. Yapıyoruz hacı bu işi. Okey, akümüzü de aldık. Şunu da şuraya takalım tekrar. Dolduruyorum kardeşim arabayı. Makineyi dolduruyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi akü yerini aldık. Filtreyi aldık.
Burayı niye böyle dağıttınız?
Ya Hakan Ustam var ya. Lastikleri mi sökeceğiz? Hadi lastikleri sökelim. Gırtlağına kadar dolduruyoruz. Biraz kaldırabilir miyiz arabayı ya? Bijonlar farklı mı lan? Farklı galiba ya. Hoppa! Ya jantımın güzelliğine ne demeli ya? Sen nasıl bir şeysin?
Hesabı kesilir.
Bijonlarımızı da koyduk arkadaşlar. Ulan ananı söktüm ya.
Daha sökmedin hepsini ya. Ha, söktü mü?
Kardeşim benim, biliyoruz bu işleri. Amcaoğlu. Hakan Ustam makine hazır. Kaldırıyor muyuz? Yeterli mi Hakan Ustam? O burada. Çok iş var, çok.
Bas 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 bas. Sen çek bak.
Hoppa hoppa. Geldi. Hakan Usta bunu nereye yapayım? Simsiyah görüyor musun? Ah be Berat, ah be Berat, ah be Berat.
Gördün mü?
Kardeşim.
Ben bir şeyler yapıyorum.
Elim ayağım durmuyor, yerinde durmuyor ya. Hakan Ustam yağ bayağı indi. Hakan Usta'ya bak ya, nasıl biliyor değil mi? Onca şey var amcaoğlu ha. Adam biliyor nerede ne yapması gerektiğini. Oraya vida vida sokuyor bak. Tam bir sanat değil mi ya? Ben gerçekten çok saygı duyuyorum.
Öyle.
Bak şeyi ayırıyor. E, headers'a ayırıyor. Oo geldi. Egzoz indi arkadaşlar. Çok merak ediyorum içerideki vukuatı. Ne yaptık, ne ettik, hani ne oldu? Anladın mı? Neye zarar verdik? Korkunç merak ediyorum yani. Hakan Usta arkadan bir şey söküyor. Gelsene bir amcaoğlu. Egzozu alacağız mı komple aşağı? Vallahi. Arkadaşlar egzozu çıkartıyoruz komple. Motoru aşağı alacağımız için. Geldi. Evet. Nereye koyalım Hakan Ustam?
Nerede çıkacak? Böyle yatırırız sağa sola.
Oo bir şey düştü. Segment düştü, segment. Var eksimizi şöyle kenara mı alalım abi? Evet Berat'ım bırakalım. Oğlum bu da kendinden geçmiş.
Oha.
Buna ne olmuş lan, bu yanmış bu. Sürte sürte yere yakın ya kardeşim, yılan ya. Yılan ya ondan. Sürtüyor.
Senin ellerin son durum ne abi?
Eller böyle arkadaşlar. Çalışıyoruz abi. Emek. Bunu mu söküyoruz? Okey. Ha motor kulağı burası. Motor oynamaya başladı bak.
Tamam.
Geldi mi? Geldi. Bu taraftakini de alalım o zaman. Bak bu şey salıncak. Kanka.
Her şeyi de biliyorum.
Kanka iki senedir üç senedir bu işlerleyiz ya amcaoğlu. Çekeyim mi aşağı?
Çek bakayım, çıkacak mı çıkmaz.
Çıkmıyor.
İşte.
Aa çıktı.
Şimdi o tarafı da aynı çıkarman lazım.
Bu kalıyor ama bu bunu evet.
Çek bakayım kendine doğru. Dur bir dakika.
Bayağı geldi. Çıktı mı? Evet. Vites çubuğu. Vites çubuğu çıktı. Çıkarttık çubukları.
Ya bak ya. Ya şey olmuş.
Çok fena ya. Hmm. Berat radyatörü mü çekiyorsun?
Evet abi.
Sök kardeşim benim. Sök. Sök gelsin. Su gelecek galiba Hakan Ustam. Kapattığına göre orayı. O su dedin ya ona. Çocuğu korkuttun orada su dedin ya.
Üstüne su gelmesin ama. Evet yavaş yavaş çek çıkar.
Geliyor.
Geliyor. Yavaş yavaş geliyor evet.
Çek böyle.
Hoppa. Aç gitsin.
Bir şey geliyor.
Ulan amma su var mı? Oğlum o ne? Sarı renk su ya. Paslı paslı.
Yanlış.
Harbi mi?
Yanlış.
Vallahi. Ha, yanık kokuyor. Adam ustayı görüyor musun?
Yanlış.
Bak suyun kokusundan anlıyorlar icraatı. Suya baksana amcaoğlu. Kahverengi paslı. Mesela ama ben şundan eminim. Bu araba bir çıkacak buradan var ya.
Jilet.
Çiçek. Yukarıdan motor kulaklarını alacağız. Sonra bağlayacağız. Tesisatı alacağız. Sonra bağlayacağız değil mi? Acaba diyorum sökmüşken elektriğini de bir elden geçirsem mi Hakan Ustam? Ne diyorsun?
Kime geçtireceğim?
Bilmiyorum ki. Aslında var güzel elektrikçilerim de. Bunu buraya getirmem lazım değil mi? Aküyü mesela atalım bagaja. Yer açılsın motorda.
Şimdi kim söküyor?
Ne?
Kim söküyor?
Ben sökeyim Hakan Ustam. Sen söyle yeter.
Sıkma o vidayı.
Toplarken de siz toplayacaksınız ama ben toplamayacağım. Başta söyleyeyim.
Allah Allah.
Kim söküyorsa o topluyor.
Oğlum motor yerinden oynuyor. Aman.
Kayarsa yanlış.
Motor kulağın. Oo, bundan da su aktı.
Radyatör.
Evet. Hakan Ustam bunu söktüm. Bunu da kıçına takayım. Evet. Şimdi baktığım zaman beynini söküyoruz. Bu da çıktı. Bu tesisatı söktüm. Şurası kaldı.
Beynime sakın dokun.
Herkesin eşsiz bir gülüşü var.
Ama benimkinin arkasındaysa tarihi bir değişim var.
Manuel fırçadan Oral-B iO'ya geçtim. İnanılmaz.
Oral-B iO'nun yuvarlak başlığı her dişe uyum sağlıyor, manuel fırçaların ulaşamadığı yerlere ulaşarak dişleri yüzde yüz daha iyi temizliyor.
Sağlıklı dişler ve ikonik gülüşler için siz de Oral-B iO'ya geçin.
Hoppa, bu da çıktı. Hakan Ustam buradaki tesisatın hemen hemen tamamı çıktı.
Ayırdın mı hepsini?
Hepsi ayrıldı galiba. Bakıyorum şu anda. Şu anda borudan gelen bir şey yok. Şu alttakiler var galiba. Bunlar neymiş? Ha, şurada bir tane var. Bu neymiş ya? Tırnağı aynı değil bunun.
Dur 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 bir dakika dur.
Ha, çıktı o da. O da çıktı. Şu anda bakıyorum. Şurası var. Bu nereye gidiyor lan? Bu buradan mı ayrılıyor? Evet Hakan Ustam. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, araba başındakiyle aynı durumda şu anda ama bir sürü parça söktük, ettik, vidaları söktük, tesisatları ayırdık. Görüyorsunuz jant, jant lastiği söktük, aksları söktük ama araba hala aynı duruyor. Ama aslında birçok iş yaptık. Orası çok karışık ya Hakan Ustam. Baksana kaç tane yer var orada ya. Ne bağlamışlar abi buralara. Arkadaşlar aranızda tesisatçı, elektrik tesisatından anlayan ustalara sesleniyorum. Önüne geldiyse eğer video. Şu yüz altı G T I'nin motorunu indireceğiz ya. Arabada elektrik tesisatı karma karışık. Burayı bir düzeltirim ben, el atarım diyen varsa bana Instagram'dan ulaşsın. Hem tanışmış olalım hem de güzel belki elektriğini, tesisatı komple bir yenileriz. Ne diyorsunuz? Ben bu işin en anlamadığım olayı ne biliyor musun? Şimdi bu Söküyoruz ya. Bu adam bu motoru indiriyor. Bu motoru topluyor. Sonra bu elektrik bir daha nasıl bağlıyor abi bunları? Aklım almıyor hacı.
Hacı her seferinde yaptığı için aynı şeyleri.
Ya oğlum adam yüz altı yapalı belki on yıl oldu ya. Belki yapmadı. Belki hayatında hiç yapmadı.
Sistem aynıdır belki değil mi usta?
Abi bu yine bir şey değil. Sen motoru bir sökülmüş halini bir gör. Burada bu yapıyor bazen bomboş motor böyle. Giriyorum ben. Parçaları bir gör kenarda. beş yüz tane vida var.
Lego, Lego değil mi?
Lego gibi nasıl topluyor diyor bunu ben. İnanamıyorum ya. Ya sanat harbiden sanat yani. Ben hayatta yapamam biliyor musun? Bırak yakarım arabayı ya. Öyle kafam karışıyor yani o kalabalığı görünce. Arkadaşlar beyni aldık gördüğünüz gibi. Arabanın bu sol tarafı da açıldı şimdi. Gerçekten elektrikten anlayan bir abimiz varsa eğer benim izleyenlerden yardımcı olmak isteyen onu buraya davet ediyorum. Motoru indirdikten sonra bir elektriği toparlayalım. Ne diyorsunuz? Doğru değil mi Hakan Ustam? Bir tane anlayan abimiz gelsin yapsın ya. Emme manifoldunu söküyoruz. Aha geldi. Ha bak manifold çıkışları.
dört iki bir demek ki dört iki bir.
Vay be, bayağı yol aldık ama ha. Şimdi o yağ kaçaklarını bile nereden geldiğini anlayacağız arkadaşlar. Motorla bağlantıyı iyice kestik. Hoppa. Okey mi şu an, indiriyor muyuz? Kulağı sökeceğiz. Bir tek bu kaldı herhalde zaten. Lastiği yerleştirmiş, motoru sabitlemiş. Güzel taktikmiş ama Mustafa Hakan Usta bu. Herkes yukarıdan zincirler genelde. Güzel, buraya lastik koymuş arkadaşlar, bakın alta. Motoru lastiğe oturtmuş. Şuradan kulağı sökecek şimdi herhalde. Sonra arabayı bir kaldıracak. Laps. Motor geldi. Evet, son kulağı söküyoruz arkadaşlar. Ben yine de arabadan sürpriz çok fazla bir şey çıkmayabilir.
Evet.
Umutluyum yani. Çünkü niye biliyor musun? Bak Hakan Usta ya. Neden öyle diyorum biliyor musun Mustafa? Şundan dolayı öyle diyorum. Araba zaten üçüncü vites son gazdaydı ya, bak videoda da öyle. Üçüncü vites son, sonra dörde çekiyorum girmiyor. Boşta kalıyor vites, tamam mı? Zorluyorum bir iki girmiyor. O arada tabii hız düşüyor. Muhtemelen kesiciden düşmüştür. O arada laps ikiye bir koydum abi. Hı yaptı kara duman, pat pat yaptı iki tane. Sonra arabanın devri düştü, durdu.
Hakan Usta ne diyorsun bu konuda, sence ne kırmış?
Evet arkadaşlar, motor iniyor, indi inecek. Ver ver ver. İçeri mi atayım? Aa, o son kulak orada vardı değil mi? Tamam. Hakan Usta bir şey tutuyor bunu ama. Arabayı yukarı mı kaldıracaksın? Son kulak. Aa geliyor, öne geliyor, öne geliyor. Geliyor, öne geldi, direkt, direkt öne geldi. Ama bir yerden sonra durabilir de bilmiyorum. Yeşile bassana kral. Bas bırak. E şu an radyatöre oturdu. E, bayağı güzel geldi radyatöre. Hoppa.
Güzel. Aa bak Hakan Ustam, söyleyeyim mi sana bunun böyle olması nedenini? Arkadaki lastik kulağı tutuyor. Arkada lastik kulağın üzerinde tam. O kulağın içine alabilirsek... Hayır hayır şunu demek istiyorum. Kaldır bakalım amcaoğlu. Dokunuyor, bayağı dokunuyor. Şu arkada bir tane kulak var ya. O kulak, o lastiği çekerek o kulağı lastiğin içine alırsak... Bak şurayı diyorum ben sana. Bak şuradaki lastiği görüyor musun? O lastiği... Bir bakayım alttan dur. Ah. Abi evet, bu şanzıman oradan oturmuş. Bak şu, şurayı eğer o kulağın orayı lastikten kurtarabilirsek arabanın dengesi düzelecek motorun. Bak şurayı görüyor musun Hakan Usta? Orayı motorun içine, lastiğin içine alabilirsek kendine çekersen olacak o iş.
Motor devrilmez dokunuyor.
Tutuyoruz abi, tutuyoruz. Biz de, biz de.
Tamam, kaldır.
Kaldır kaldır amcaoğlu. Okey, geldi.
Öne çıkacağız.
Tamam, arabanın alttan alalım o zaman. Lastiği aldık mı olay bitti. Öyle olur, ben çekerim. Ben çekerim.
O taraf yok.
Ama hızlı vuracak ha yere.
Tutmamız lazım. Rahat. Dur.
Dur.
Orası bende de var. Abi sen biraz o tarafa doğru sürüklesene motorunu biraz.
Orada bir şey var. Dur, dur yatırıyorum, bekle. Şanzımana yattık. Burada mazot filtresi var ya. Diye bak. Heh. Evet. Evet be. Evet. Bravo bize be. Beyler Allah razı olsun sizden. Bu iş ekip işi.